Ben iki yılda video başlamadı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. Yanımda Kerim var. Kerim, neden ses çıkmıyor senden?
Reprise. <laughs>
Evet arkadaşlar, Kerim oyunu neredeyse bilmiyor.
Yani bakıyoruz ara sırada. Shop'a girelim.
Hayır. Paramız yok. Fakiriz. Ne yirmi beş taş?
O da mı fakirlik?
<sighs> Oğlum yirmi beş taşı shopta bir şeyim var abi. Evet, kostümler var öyle.
Şu daha güzel.
Çinli kız. Çinli kız.
Kız mı lan o?
Evet kız.
Select, seçme onu.
<laughs> Neden?
Hayır, o da.
Şu an e, bizde ön güçlü olan yüzücü, ondan yüzücü. Evet, oyuna başlayalım. Oyuna başlıyor. Tofaş gibi drift attırabiliyoruz bunu. Drift atıyor.
Ne diyeyim?
Bakalım hangi oyun gelecek. Rastgele bir oyun geliyor bu arada. Bir şark var.
Böyle bir şey mi?
Evet.
Ben bu oyunu biliyorum. Ben bir kere oynamıştım da.
Hadi oğlum. Hangi hadi. Oyunun tek sıkıntısı burayı ayarlamamışlar.
Telefon.
Her telefonda oluyordur böyle.
Aynen. Falan gelse güzel olurdu bence şuradaki. Lan durmuyor.
<laughs>
Çok kötü bug'a girdi.
Ben mi durduracağım şimdi? Evet abi, girmişti bana bir keresinde ya. İki dakika şunu halledip geliyorum.
Video olmadı.
Evet arkadaşlar, sıkıntı halledip geldim, oluyor artık. Hadi olsun. Yine olma bak, yine o, olmamazlık yapma. Olmuyor lan. Oyun buga girdi.
Yani kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, bu sıkıntıyı çözüp geliyorum artık. Bu sonuncu denemem bak. Bu da olmazsa başka bir oyuna geçeceğim abi. Hadi lütfen olsun. Olsun diye. Kerim sen de dua et.
Abi.
Efendim Deniz.
Abi senin abi annenin malzemeni atmış.
Hadi Deniz ya, gider misin?
Ne malzemesi?
Ha, ne malzemesi abi? Deniz ne malzemesini atmış?
Öğretmenim e, içerisinde yeşil çubuk vardı ya. O, öğretmenin ona yaptığı şeyi atmış.
Annesinin dersini biliyor. Hani İngilizce dersinde bir tane çubuk vermiş diyor öğretmen. Üstüne hiçbir şey mesleki yapın. Evet arkadaşlar, sonunda oldu.
Ha, o.
Abi oyun çok fena kastı.
Olmaz.
Bugün sıkıntılar oluyor oğlum bu oyunda. Oğlum sıkıntılar girdi lan oyuna.
Teşekkür ederim. Abi teşekkür.
Aa, <laughs> adamlar altta kalmış. Koş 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 koş. Ben buraları... Hı! Yes. Ya abi ne oldu? Hı. Tokat yiyorum. Mahalleden tokat yiyorum. Mahalledekiler tokat yiyor. Allah bismillah. Düşüyormuşum. Bismillah vurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah oldu. Ha yine.
Abi. Abi.
Kafa attım.
Abi.
Uçuyorum. Oyun bana yardım etti.
Abi.
<laughs> Gördün değil mi? Efendim ya.
Senin bundan aldığın
Ya nasıl? Ucunda oyun bitti.
<laughs>
Oyun ucunda bitti. Bu nasıl bir şey şanslı?
Bu yer.
Lanet olsun ya.
Bu ne lan?
Oyun ucunda bitti.
Bu yer.
Ama oyun ama o dönen geç alet işe yaramadım mı? Harbi bana yardım etti o dönen geç alet.
Sen sayılıyorsun.
Hayır kanka, o ben değilim. Benim adım at bincisi. Neden koyduğumu anlam. Neden leave diyelim. Evet. Sıfır kupa aldık.
Sekiz.
Evet. Şimdi sandık açacağız.
Sen de ben açayım.
Evet arkadaşlar, reklam girdi. Reklam bitsin.
Kapatamaz.
Reklam bitsin, tamamdır. Şimdi şuna tıkla. Şu otuz lira.
Şunu da alabiliyoruz.
Acaba parayı biriktirip marketten bir şey mi alsak? Dur.
Star Point de alabiliyorum herhalde.
Yok ya, alamayız.
Bırakırız. Yanlış. Bir daha bir daha şopa girsene.
Hayır kanka. Şu eğer bir daha arttırırsak random bir skin gelecek.
Kanka arttıramıyoruz.
Random skin, evet Kerim. Senin şansına gelir mi?
Hadi hadi bir kırmızı gelsin. Samuray gelsin. Sıradan gelmesin. Sıradan gelmesin.
Bir tane neden asker geldi.
Come on.
Common geldi. Common.
Come on.
Common geldi Kerim, evet, common oğlum. Evet. Kostümlerimizden common'umuzu giyelim.
Oğlum bayağı da kostümüm oldu lan benim. Çünkü erkekli şey saymazsın.
Rare var mı sende rare?
Yok kanka. <laughs> Legendary zaten yok.
Epic. Efs efsane. Efsane. Efsane niye olsun sende?
<laughs> Evet abi.
Hep sıradan. Hep sıradan.
Bu karakter önemli değil ama güzel gözüküyor harbi. Orada şey, tek mantıklı, mantıksız olan şey kaskında bir kart var değil mi? Buraya değil mi? Evet arkadaşlar, iki dakikalığına Kerim gitti. Evet başlıyoruz. Ne?
Senin giderim.
Kanka izin vermiyor anne.
Hı?
Annem izin vermiyor. Ben de gideceğim de annem.
Hayır hayır ben giderim diyorum ya. Sen git.
Tamam kanka.
Sen git. Ya tam kalacağım gibi gidiyorum ya.
Hadi.
Toprak var onun için. Kör gözünü.
Allah. Allah. Of çok şanslıyım bu arada.
Oo.
Son bir şey.
Topi.
Hadi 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 hadi.
Oğlum adamlar hileci ya.
Hop.
Aşağı düştüm ben.
Ve kazandık. Güzel. Exflit. Exflit oldu. Evet. Adamlar der ki Ahmat.
Ahmet, Ahmet. Ahmet.
Ahmat.
Ahmet.
Ahmat. Ahmat. Evet on altı kişi kazandı, otuz kişi, otuz kişi arasında.
otuz buradan sonra.
on altı kişi kaldı. Ve aralarında at binicisi de var. Nerede lan ben? Bak at binicisi. Adımı neden at binicisi koydum bilmiyorum. Neden koydum? Çünkü bir tane Brawl Stars hesabımda at binicisi iki yazmıştım. Aa ben bu oyunu biliyorum, çok kolay abi.
Neydi?
Bak böyle gelen engellerden kaçıyorsun. Lan. Evet arkadaşlar çok kolay, çok güzel oynadım. Kerim kanka çok kolay değil mi oyun?
Aynen.
<laughs> Çok kolaydı.
At binicisi yazdım. Domuz binicisi çıktı.
Lanet olsun. Evet başlayalım, devam ki.
Bu seferkini ben atayım mı?
Ne?
Bu seferkini ben atayım mı?
Tamam at kanka at.
Yes. <laughs>
Ben de havalı motorumu süreyim. Cın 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 cın.
O ne lan?
Cın cın.
<laughs> Burada üç teker. Arkada iki teker.
Dört teker oğlum.
Oo, engel geldi.
Gidelim.
Kanka tomruklu da engel var.
Orada ben bu yeri çok güzel oynuyorum. Burayı, bu yeri çok oynadım ben.
Az dur lan. Nereye gidiyorsun sen? Oo! Gerizekalı.
Kerim inşallah baban gelir lan senin. Ya Kerim ikili atlama yapsaydın orada ya.
<laughs> Böyle mi?
Kerim ben buraya geçebilirim kanka.
<laughs>
Ver ben çok hızlıca geçiyorum. Bu arada bir tane daha bundan var.
Oğlum bu dört teker nasıl bir araç?
<laughs> Hop burayı sen geçemezsin zaten.
Ben geçerim. Telefon hastası.
<laughs>
<laughs> Sen de geçemedin.
Ama burayı ben daha kolay geçiyorum. Çok oynadım burayı. Ezberçi mi? Atlayış yaptım.
Bra.
Allah ekber. Yanlı, yanlayarak geçtim.
Şu an birinci, ikinci, üçüncü olacaksın sen.
Allahu ekber. Bang. Bang bang.
Bra. Bra.
Allahu ekber uç. Kaçıncı oluyoruz?
Oğlum bebek birinci olmuş.
<laughs> Uzaylı kanka. Evet şu an bunları izliyoruz. Burada bir okçu var. Arkada da hemşire var. <laughs> Neyse.
<laughs>
Oğlum bu ne yapıyor lan?
Bir tane bayıyor kendine.
Adamlar daha burada kalmış lan, değil mi?
Ben de
Bir tur daha oynayıp bu videoyu bitireceğim abi.
kazanabilir misin? Kaybedeceksin.
Hadi Kerim, senin şansına ne gelir?
Kerim, Kerim dokunursa olur ancak.
Dın, Kerim dokunsun. Hadi Kerim dokundu. Kerim'in şansına ne gelecek?
Dokundum.
Kerim çok şanslısın var ya, bu çok kolay. <laughs> Çok kolay şey geldi değil mi Kerim?
Oğlum çok zor bu ne?
Şaka yaptım oğlum, bana göre kolay azıcık. Ya Allah bismillah abim. <laughs> Öldüm.
Ölmedim.
Vur lan bana.
Hey.
Aferin. Beni ileri atıyor oğlum bu. Bak top geliyor. Top top.
B T hesabımız geliyor.
Hop. Hop. Uçtum. Hop kanka. Aaaa!
Kaybettim değil mi? Şu an kimse bilmiyor lan.
Şimdi beni götürüyor. Aferin.
Ben bir mezarlıkta gördüm bir otuz bir altmış
Sen de beni götür. Neden abi? Şu an izleyiciler yazık kafana diyor.
Yazık kafana. Yazık kafana.
<laughs> Oğlum ya. Direğe kafa atıyorum, bu nasıl bir şey.
Yazık kafana.
Oho! Güzel geçti.
Buraya geçemezsin ama sen botsun.
Aa,
Kaybettin, kaybettin. Altı kişi vardı bile.
kaybetmeyeceğim daha. Kaybetmeyeceğim. Yes! Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.